Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Vecturnn. Bugün sizlerle birlikte nasıl Flash Player oyunlarını 2022'de bile oynayabileceğinizi göstereceğim. Ben 2022 diyorum ama bu çözüm sürekli devam edecek. O yüzden yıllara takılmayın. Başlığa da hangi yıldaysak onu koyacağım. Her zaman yorumlara neden abi bu videoyu eskiden çekmişsin demeyin. Yöntem çalışıyordur. Çalışmıyorsa video başlığına çalışmıyor diye yazarım. O zaman dilerseniz videomuza geçelim. Yazmamız gereken şey tarayıcımıza Flashpoint. Flashpoint isimli bir programdan yararlanacağız. Blue Maximus Flashpoint diye bir site çıkıyor karşımıza. Hemen buna basalım. Download Flashpoint diyoruz. Flashpoint Infinity indiriyoruz. Çünkü bu sadece bize launcher'ı indirtiyor. Belki ben indirdiğim için indirmeyeceğim. Ultimate indirirseniz tüm oyunları da indirirsiniz. Ve boyutlarda anlayabileceğiniz üzere bu 715 MB, bu 766 GB indirme dosyası, sıkıştırılmış dosya yani. İndirdiğimiz zaman bir de 7 zip kurulu olması lazım bilgisayarınızda. 7 zip de ücretsiz bir WinRAR diyebilirim aslında. 7 zip'i de eğer nasıl indireceğinizi bilmiyorsanız şöyle 7 zip yazıyoruz arama kısmına ve buna basıyoruz. Sonra işletim sistemini seçiyoruz buradan. Ben buna basacağım. Ve indirme işlemini başlatacağım. İndirdiğiniz zaman hemen onu da Flashpoint yazalım, şuraya göstereyim. Şöyle bir dosya inecektir size. Burada nereye çıkartayım dosyaları diye soruyor. Ben masaüstünü seçtim şurada gördüğünüz gibi. Extract diyorsunuz buradan ve dosya klasörü işte seçtiğiniz yere çıkartıyor. Ben masaüstünü çıkarttım. Burada şöyle bir ekran açılacak. Buradan Start Flashpoint'e basıyoruz. Ve Flashpoint'imizi açıyor tabii ki. Biraz bekleyelim. Bazen sürebiliyor biraz. Evet. Böyle bir ekran çıktı karşımıza. Sol üstte oyunlar diye bir yer var. Bunu bir kere basıyoruz ve gördüğünüz gibi hemen her oyun artık elimizin altında. Şimdi mesela istediğimiz bir oyun var. Kaktüs Adam mesela. Kaktüs Adam'ı nasıl oynayacağız? Cactus McCoy. Oyunun orijinal adı. Oyunun orijinal adını bilmiyorsanız bulun <laughs> yani bir şekilde. Aslında Kaktüs Adam istiyorsanız şöyle kaktüs adam yazdığınız zaman görsellerde çıkıyor oyunun orijinal adı. Bakın mesela şurada. Bu şekilde bulabilirsiniz normalde ama her oyun böyle bulunmuyor tabii ki. O oyunun orijinal adını işte sitelerden falan araştırıp bulmaya çalışın. Yoksa hani bu launcher'da bulamazsınız oyununuzu. Belki böyle hani zamanınızı biraz harcayıp şu türlerden bulabilirsiniz. Ama hani oyunun orijinal adını bilip aratmak daha kolay tabii ki. Mesela bu oyunu oynamak istiyorum ben. Basıyorum, sağda oyna tuşu çıkıyor. Buna da bir kere basıyorum. Biraz bekliyoruz.
Oyunu tabii ben daha önce açtığım için hızlıca açıldı böyle. Eğer sizin ilk kullanımınızsa, ilk defa oyunu açacaksınız. Oyunu indiriyor bilgisayarınız ilk önce. O bir tık sürebilir. Hemen şunu basalım. Ve gördüğünüz gibi oyunumuz artık deneme diyelim. Oyunumuz artık açılıyor. Yani oynayabiliyoruz. Her oyunu böyle sürekli ben aratacak mıyım diyorsanız hayır, öyle bir şey yapmanıza gerek yok. Mesela ben buradan daha sonra Submachine onu oynayacağım mesela. Buradan sağ tıklıyorum. Oynatma listesine ekle. Oynama listesine ekle. Favorites diyorum. Favorilerimde bak 3 tane oyun var şu an. Basement, Submachine 10, Cactus McCoy. Bu ikisini önceden atmıştım. Şimdi Submachine 10 attım mesela. Böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer yardımcı olduysa bir like'ı çok görmeyin. Bunun gibi videoların devamını istiyorsanız abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim. O zaman iyi eğlenceler.